Ankara'da askerliğimi yaptıktan sonra ben bir ara Metal İş Federasyonu'nda eğitim ve araştırma müdürü olarak çalışmaya başladım. Federasyonun başkanı Kaya Özdemiroğlu hemşehrimdi, Sivaslıydı, yakın arkadaşımdı. Ama bir ay, iki ay, üç ay, dört ay hiçbir iş yapmadan maaş almaya başladım. Ya Kaya bana bir vazife ver, oturduğum yerde bu parayı almak beni rahatsız ediyor. Bu işçilerden kesilen paralardan bana gelen maaştır. Ben bunu hakkıyla helal etmek istiyorum ve çok rahatsızlık duyuyorum filan diye itiraz ettim. Her defasında bana dedi ki, Bülent kuruluş halindeyiz, şimdi herhangi bir işin yok ama öyle işlerimiz olacak ki zamanla başını kaşıyacak zaman bulamayacaksın. Bir ay, iki ay, üç ay, dördüncü ay istifa ettim. Aldığım parayı helalinden kazanamadığım için, aynen böyle dilekçede de bunu belirttim. Ayrılıyorum dedim. Kaya Özdemiroğlu bunu müteaddit toplantılarda söyledi. Dedi ki bu Bülent'in öyle bir istifa dilekçesi var ki elimden gelse bütün devlet memurlarını masalarına çoğaltır koyarım dedi. Aldığı parayı helalinden hak etmediği için federasyondan istifa etti dedi. Federasyondan ayrıldım ama 3-4 ay hiçbir iş bulamadan etrafta dolaşmaya başladım. Sonra İç Basın Müdürü Gültekin Sağmanoğlu, Hisar Dergisi'nin kurucularından bir gün beni aldı, Ankara Radyosu'na götürdü. Turgut dedi, sana bir yeni eleman getiriyorum. İstediğin zaman, istediğin yerde kullandır dedi. Kullan dedi. Katiyen seni mahcup edecek bir kimse değil dedi. Ve Turgut Özakman bana bir takım sorular sordu. Onun sorularını cevaplandırdım. Dedi ki Gültekin Sağmanoğlu'na dönerek, Gültekin dedi, aldım, kabul ettim, başımın üzerine koydum dedi. Şimdi benim yardımcım olarak çalışacak, daha sonra başka görevlerde vazife alacak. Ankara Radyosu'nda vazifeye başladım. Beni yurt dışından gelen işçi mektuplarıyla vazifelendirdiler. İşçi mektuplarını cevaplandırmak durumundaydım. Bunu zevkle yapıyordum ama başka programlar da yapıyordum. Yani bir haftada 4 program çıkarıyordum ben. Çok müthiş bir hadisedir. Benim TRT'den kopmama yol açmıştır. Bir gün Almanya'dan bir mektup geldi bana. Daha doğrusu radyoya. Diyor ki burada Bizim Radyo diye bir radyo var. Bizim almış olduğum dış yardımlara hemen her gün şiddetle hücum ediyor. Bu bizim radyoya ne oluyor ki bu kadar almış olduğumuz dış yardıma şiddetle muhalif davranıyor? Nedir bunun sebebi? Burada arkadaşlar arasında bir bölünme meydana geldi. İki grup ortaya çıkmış durumda. Bir grupta olan arkadaşlar diyorlar ki vakti zamanında Rusya'da Amerika'dan yardım aldı, belini doğrulttu. Şimdi Türkiye'nin belini doğrultmasına tahammül edemiyor. O bakımdan bu yardıma itiraz ediyor. Bir kısım arkadaşlar da diyorlar ki Rusya ile Amerika arası öteden beri açıktır. Ne Rusya Amerika'dan bir talepte bulunur ne de talepte bulunsa dahi Amerika Rusya'ya yardım yapar. Şimdi biz ikisinin arasında bunaldık kaldık. Gerçek nedir diyorlar.
Ben bu mektuba bir cevap yazdım. Daha doğrusu bir cevap verdim. Dedim ki programda 1945 yılında Stalin'le Roosevelt görüştüler dedim. Bu görüşmeden sonra Amerika Rusya'ya yeniden bir devlet kuracak kadar ayni ve nakdi yardımda bulundu dedim. Genelkurmay'ın çıkarmış olduğu bir kitaptan istifade ettim. Rusya Amerika'dan ne kadar yardım almış. Kalem kalem var orada. Radyoda o yıllarda çok samimi, çok inanmış, çok candan Marksizme, komünizme bağlı kimseler vardı. Benim idare amirim de öyle bir düşünce içerisindeydi. Götürdüm, metni önüne koydum, okudu. Dünyalar yıkıldı başına adeta. Bu program yayınlanamaz dedi. Sen burada dedi Sovyet İnkılabı'nı küçümsüyorsun dedi. Hanımefendi dedim, orada Sovyet İnkılabı'nı küçümseyen bir tek cümle yok. Varsa söyleyin çıkaralım o cümleyi dedim. Yok öyle bir cümle. Yani dedi Amerika yardım olmasaydı Sovyet İnkılabı olmayacak mıydı? Tahammül edemiyor. Amerikan yardımına Sovyet İnkılabı'nın büyüklüğüne filan falan. Hanımefendi böyle bir cümle de yok dedim orada. Sadece işçi bana soruyor. Rusya Amerika'dan yardım aldı mı almadı mı? Ben de aldığını söylüyorum dedim. Bana mektubu getirin dedi. Şimdi maksadı o programı yayınlatmamak. Bereket ki o mektubu atmamıştım. Aldım götürdüm. Baktı, mektubun zarfını getir bana dedi. Acaba mektup Almanya'dan mı geliyor yoksa kendisi mi uydurdu böyle bir mektup yazdı diye. Mektubunu aldım getirdim. Mektuptaki yazıyla zarftaki yazıyı karşılaştırdı. Zarfın üzerindeki pullara baktı. Mektup Almanya'dan ayan beyan. Bunu dedi bir dedi bu program bizim devletimizin dış politikasına aykırıdır. Ha dedim, yazın onu programın altına. Bu program devletin dış politikasına aykırı olduğu için yayınlanamaz diye. Kayınpederim de milletvekili. Ve durumu kayınpederime götüreceğimi düşünerek böyle bir yazı yazmaktan da uzak kaldı. Düşündü, bu programı bir de Turgut Bey okusun dedi. Turgut Özakman da o zaman radyonun çok önemli isimlerinden birisi. Tamam okusun dedim. Turgut Özakman'a gitti. Okumuş, altını kendi el yazısıyla yazmış. Mehaz kaynak gösterilmek şartıyla yayınlanabilir diye. O aldığım, istifade ettiğim kaynağı getirdim, gösterdim. Şimdi bir kaynaktaki rakama bakıyor, bir benim programdaki rakama bakıyor. Acaba bir milim fazlalık var mı diye. Yok katiyen. Genelkurmay hangi rakamları vermişse ben de onları aldım verdim. Programın yayınlanmasını izin verdi ama Benimle olan bütün ilgisi birdenbire sıfır noktasına indi ve benden program yapma imkanını aldılar. Hiçbir program yaptırmadılar bana. Sadece Almanya'dan gelen işçilerin mektubunu açacaksın dediler. Düşünebiliyor musunuz? Ben hukuk fakültesinden mezun olmuşum. Biraz elim kalem tutuyor, biraz dilim laf yapıyor. Ama radyo bana Marksist olmadığım için, komünist olmadığım için hiçbir vazife vermek istemiyor. Ben bunu 2 yıl tahammül ettim. Çünkü evliydim, ayrıldığım takdirde geçimim zorlanabilir, zorlaşabilirdi. 2 yıl sonra radyodan istifa etmek mecburiyetinde kaldım. Ayrıldım. Başka noktalarda çalışmaya başladım. Ve radyodan ayrıldıktan sonra Kültür Bakanlığı'na geçtim. Kültür Bakanlığı'na müsteşar yardımcısı olarak geldim. Ben Kültür Bakanlığı'nda müsteşar yardımcısı olduğum zaman, şimdi burada söylüyorum, herkesi dikkate davet ederek söylemek istiyorum. O tarihe kadar Cumhuriyet tarihimizde hiç görülmemiş bir takım işlere adım atmaya başladım. Mesela ilk defa Mareşal Fevzi Çakmak'ın vefatı ile ilgili bir program yaptım. Vefatından 25 yıl geçtikten sonra ilk defa ben aldım. Onu andım bir programla. Ve ben ilk defa devlet yayınımızda bugüne kadar 1923 Nisan 1920 tarihinden 21 Ekim 2021 tarihine kadar hiçbir milli mücadele kahramanımızın eseri basılmamıştır. Atatürk'ün Nutuk isimli eseri haricinde. Hiçbir kahramanımızın eseri yok. Böyle bir yanlışlık olamaz diye düşündüm, düşünüyorum. Atatürk bizim milli mücadelemizin kayıtsız ve şartsız lideridir. Ben Atatürk üzerine 101 kitap okudum. Dünden bugüne 101 kitap. O bakımdan inandıklarımı söylüyorum. Bizim milli mücadelemizin kayıtsız şartsız lideridir. Bir büyük kahramandır, bir büyük kumandandır, bir büyük devlet adamıdır. Amenna. Bunları inkar etmek dünyanın en büyük gafletlerinden, yanlışlarından birisidir. Ama Atatürk de bir insandır. İnsan olması münasebetiyle onun da bir takım zaafları vardır, noksanları vardır. Ve aynı zamanda Atatürk'le birlikte devletimizin kurtarılmasında, düşman işgalinden kurtarılmasında, Cumhuriyetimizin ilanında Atatürk yanında bir takım başka kahramanlarımızın da hizmetleri olmuştur. Bizim millet olarak o kahramanlarımıza sahip çıkmamız en basit ölçüler içerisinde bizim namus borcumuzdur, bizim şeref borcumuzdur. Ben dün böyle düşünüyordum, bugün de böyle düşünüyorum. O bakımdan Kültür Bakanlığı'nda vazifeli olmuş olduğum yıllarda 1920 yılından bugüne kadar hiç kimse tarafından cesaretle düşünülememiş bir konuda adım attım ve ilk defa milli mücadelemize hizmet eden Milli mücadele kahramanlarımızın kitaplarını devlet yayınları arasına almak istedim. Cinnetin ötesinde bir cinnet. Çılgınlığın ötesinde bir çılgınlık. Bu 1980 yılında da böyle, 90 yılında da böyle, 2000 yılında da böyle, 2021 yılına girdik, 2021 yılında da böyle. Aksini iddia eden kalksın söylesin, desin ki işte filanın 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 eserleri Büyük Nutuk yanında devlet yayınları arasında çıkmıştır. Yok böyle bir şey. O bakımdan ben böyle bir adım atınca iktidarı, daha doğrusu ordumuza mensup bir takım kimselere, bu arada parantez içerisinde söylüyorum, Kenan Evren Paşa'yı müthiş ölçüler içerisinde öfkelendirdi. Ve ben Sivas milletvekili olarak seçime katılmıştım. Seçimi kaybettim. Çok az bir oy farkıyla. Ankara'da vazifeme dönmek istedim. Ben almak istemedi. Milli mücadele kahramanlarımızdan birinin eserini bastırmak istedim diye. Suçu görüyor musunuz? Ve Türkiye'de ilk defa Kültür Bakanlığı'nın yayınları arasında 43. sırada Ali Fuat Cebesoy Paşa'nın 1. Ordu Kumandanımızdır. Moskova Hatıraları isimli kitabı çıktı. Benim zamanımda, benim gayretimle. Onun hatıraları arasında ikinci bir kitap daha var. Milli Mücadele Hatıraları diye. Onu matbaaya verdim. Bitmesine 5 forma kalmıştı. Kenan Evren ve arkadaşları vatanı düşman işgalinden kurtardılar. İktidara gelir gelmez hemen Ali Fuat Cebesoy'un Milli Mücadele Hatıralarını kaldırdılar ortadan. Niçin? En büyük kahraman Atatürk. Atatürk'ten başka herhangi bir kimsenin kitabı basmıyor. Efendim basıyoruz. Nutuk 1000 defa basılsın amenna. Ama onun yanında diğer milli mücadele kahramanlarımızın da eseri basılsın. Kahramanlarımızı bire indirmenin bize, milletimize hiçbir faydası olmaz. Aksine kahramanlarımızı çoğaltmalıyız ve onların eserlerini, onların çalışmalarını daima minnetle anmalıyız. Dedim ben. Hayır, bu düşüncede değiliz. Atatürk'ün sadece Nutuk isimli eseri basılacak dediler. Beni müsteşar yardımcılığından bakanlık müşavirliğe indirdiler. Ve bizim Cumhuriyet tarihimizde bilmiyorum doğrusu ama şahit olmadım ben. Burada söylüyorum. Birinci dereceden maaş alıyordum. Biliyor musunuz, beni 5. dereceye indirdiler. Birinci derecede. Büyük çapta maaş kaybına da uğradım. İtiraz ettim. Hayır dedim, ben birinci dereceden maaş alma hakkına sahibim. Suçum şu. Bir, önce rüşvet almadım. Sonra çalmadım, çırpmadım. Sonra çok ciddi hizmetler gördüm. Sonra Atatürk yılı münasebetiyle sadece Kültür Bakanlığı'nda değil, herkesin önünde ispat edebilirim. Türkiye'de en ciddi çalışmayı ben yaptım ama en ciddi çalışmayı ben yaptım. Beni Atatürk düşmanlığıyla suçladılar. Niye? Bir milli mücadele kahramanımızın kitabını bastırdığım için bir, şuraya buraya Atatürk heykelleri için bakanlık bütçesinden para vermediğim için iki.
Dün ne kadar bu heykel meselesine muhalifsem, bugün de o kadar heykel meselesine muhalifim. Türkiye heykel dikerek kalkınamaz. Türkiye ortalara şuraya buraya heykel koyarak, büst dikerek kalkınamaz katiyen. Görüyorsunuz ki olduğumuz yerde saymaya devam ediyoruz. Görüş ayrılıklarımız vardı. Beni müsteşar yardımcılığından bakanlık müşavirine indirdiler. Bana hiçbir vazife vermediler. Hiçbir vazife vermediler. Elime kalem tutturmadılar. Ve ben oradan Fikri Durmuş Kültür Bakanı olduğu zaman çok mükemmel bir Marksisttir. Beni Batman'a sürmek istedi. Gitmek istemedim ben de tabii. Çünkü Batman o yıllarda terörün adeta merkezi halindeydi. Başbakan Süleyman Demirel beni başbakanlık müşaviri olarak aldı. Oraya gittim. 2 sene de orada çalıştım. Daha çalışabilirdim. Vaktim dolmamıştı ama istifa ettim, ayrıldım. Sonra kendi köşeme çekildim. Yazmakla ve çizmekle günlerimi değerlendirmek istiyorum. Hayatım, memuriyet hayatım kısaca böyle.